Silahı alıp herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Solo squad bir şekilde yine Erangel'dayız. Yine antik gizeme bir yolculuğumuz başladı. Doymuyoruz nedense bu antik gizeme kardeşim. Çünkü kili bayağı var. Bayağı insan atlıyor. Loot'u fena değil yani. Çok iyi değil ama fena da değil yani. Bu bir. Oraya. Sen o silahı alıp sakın öyle bir şey yapma kardeşim. Sakın. Onu bitirmen senin bitirmene neden oldu kardeşim. Senin benim geçmişini, geleceğini. Üç kişi var. Güzel. Oo. Bu az önce kilimi çalan lavuk değil miydi abi? Bu diğerleri de içeride zaten, güzel. Tamam, bu da güzel. Bu sefer öldün dostum. <laughs> Oğlum artık yemiyoruz bu numaraları lan. Artık bu numaraları yemiyoruz dostum. Aynen, onu etkinleştirmiş. Diğeri kalmış. Hadi bakalım kanks. Güzel.
Yapma. Oh, abi canıma bak. Gel. Ver bakalım. Hak ettik diye düşünüyorum. Şununki aşağı bakıyor. Şununki yukarı bakıyor. Şununki sağa bakıyor. Güzel. Hmm, eklenti güzel oldu. Bir dikey lazım şimdi. O drop'u almaya giderler kardeş. Biz de o gidenlere basarız. Ve bu gayet güzel olur. Drop demek biz demek, biz demek drop demek. Yani o A V M mermisini alırım kardeş. Oha, kaç tane A V M mermisi oldu? Güzel. Ya ben sen ağzına tükürüm, korkuttun beni ya. Ver bakalım. Ses gelmedi, mini haritada gözüktü. Aha buggy. Buggy. Vallahi vurdum. Aga be. İkisi de düşmedi ve mermim çok az. Baya kötü. Orada. Hadi. Diğeri solda. Tamam. Arkadaşına gitmek zorunda. Ya da gitmeyebilir. Kendisi bilir. Oo, çok ince. İkisi de mi öldü? Birisinde bir A V M vardı sanki. İkisi de öldü değil mi? Abi silahına sıktım resmen ya. Ölmemiş. Oo. Kalbim. Kalbim. Bir dakika. Seninle bir durum yok kardeşim. Lan dur bir dakika.
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Herkes bir sakin olsun. Evet. Bu drop'a gelenler büyük ihtimalle şu eve kafa atmıştır. O evde bekliyordur. Diğer drop'u da buraya attı bu arada. Bizim arabaya ihtiyacımız var. O adam hala titriyorum lan. Rahat rahat gittim ya. Olgu alayım ya. Adam lan o. Vallahi adam. Bekle öyle. Bu bir. Bekle. Kanks. Oğlum bak diğerlerini öleceksiniz zaten. Bana ölün daha iyi. Niye işimi zorlaştırıyorsunuz? Adam var. Ya bot bir dakika Allah aşkına. Siz ayağa kalktınız bir de bana mı deniyorsunuz lan? He? Cengaverler. Bu açtı mı? Evet. Arkasından biri daha geçiyor. Onu ben direkt alayım kardeşim. Bu adam nereden sıkıyor? Gördüm. Böyle bir hediye alır mısınız? Lan ne oluyor? Abi adamlar azalıyor. Çaldım ki. Kardeş kilini çaldım. Ben şöyle arkaya gitmem lazım. Şurayı çözmem lazım abi. Bitirmeyin be. Ekran otuz beş yönünde. Size geleceğim dostum, size geleceğim. Abi adamlar bitiriyor.
Tamam güzel, bu da bitti. Son iki kişi mi? Fena değil. Bu iki kişi önümüzde. Ama alan bende kardeşim. Bakma bana öyle kırgın kırgın. Sen de beni seviyorsun. Nenesi çılgın. Son bir. Niye herkes tek tek gidiyor abi? Aa gördüm onu. Bak. Bot mu kaldı sona abi? Ne oldu? Gel kardeşim. Bot bot. Sona da bot kalmaz ki ya. Kardeşlerim umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.